Şunu çok net ortaya koymamız gerekiyor. bin dokuz yüz yetmişten itibaren komutanımız söyledi, girmeye başladılar. O sızmaydı. Ama iki bin ikiden sonraki sızma değil, yerleştirme. Bizzat hükümet eliyle bir yerleştirme ve himaye etme organizasyonu yapıldı ve on beş Temmuz yaşandı. E kumpas davalar kimin himayesinde oldu? Ne istediğinizde vermedik diyen... Öncelikle Allah utandırmasın. Neden buradayım? Sayın Cumhurbaşkanım, siz canınızla, ben özgürlüğümle, milletimiz bağımsızlığıyla tehdit edildi. Eğer siz on beş Temmuz gecesi direnmeseydiniz, bugün ben, kumpaslarda yargılanan komutanlarımız, kardeşlerimiz ve Türkiye'nin önde gelen binlerce ismi o gece aileleriyle birlikte katledilmiştik. Bugün hiçbirimiz hayatta değildik. Daha da önemlisi milletimiz bağımsızlığını yitirmişti. İşte bu nedenle bu millete cellat olan FETÖ zombi teşkilatına karşı mücadelemizde yanınızdayım.